Arkadaşlar. Oldu mu?
Evet.
Gir Brawl Stars'a.
Bugün Brawl Stars oynayacağız.
Gir Brawl Stars'a.
Giriyorum zaten.
Arkadaşlar size çok güzel karakterler göstereceğim.
Göstereceğim mi?
Evet, göstereceğim. Arkadaşlar bunlar, bunları falan aldım biliyorsunuz. Bunu Grey'li ve Bibi'yi aldım. Bibi'yi nereden aldım, aldım diye sorarsınız.
Mi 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 mi. Niye sorsunlar?
Sorarsınız diyorum.
Sorar sorar. <laughs> Konuşamıyorum.
Buradan aldım. Burayı bitirdim ve aldım. Spike var.
Sustu bu gece karardı yine.
Ay, savaş topu mu?
Hakikaten nakavta gir. Ay sesim değişiyor. <laughs>
Şey, hadi lan dostluk savaşı oynayalım.
Hayır.
Dostluk knockout mı?
Hayır ya. Evet.
Dostluk savaşı oynayalım.
Hiç sesim yapmıyorsun.
Tam dostluk savaşı oynayalım bundan sonra. Senin yirmi dokuz karakterin mi var? Ay bebek, benim otuz sekiz karakterim var.
Sana ne? Ya sana ne ya? Dalga geçme. Ağ ağlarım bak şimdi.
Aa, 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 yazık.
Peki. <laughs>
Yazık, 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 yazık.
Değil.
Yazık.
Ege güçsüz bir karakter seç ki karşıdaki...
Hayır, ben ka- karşıya güçsüz de gelse, güçsüz de gelse yenebiliyorum. Bibi'yle. O zaman boş yere mi güçlü karakterler arıyoruz? O zaman boş yere mi?
Ben öyle düşünüyorum.
Bak şimdi iki dakikada hepsini bitireceğim.
Sustu bu gece karardı oy.
Sen orada dur. Lafımı geri alıyorum. Sen de öldün.
Benim karakterim çok kötüydü. Ne yapabilirim?
<laughs> Gitmişsin karlı almışsın.
Hey ya, bir daha almayacağım. Çok kötü oynuyor. Deneyim dediydim.
Ne yapıyorsun mal?
Ya hadi ya. Ya hadi vur. Ya vur ya öl ne olur ya.
Vur vur.
Ölmen daha iyi yani. Vur.
Kazandı. Tu Aa, turu, turu saymıyor.
Turu saymıyor.
<laughs>
İkisi aynı anda öldü ya. O yüzden sanırım.
Mal.
Bakalım. Turu kaybettik. Turu kazanmamı...
Peki o öbür turu kazanırsak ne olur?
Hakikaten. Evet, çok merak ettim. Bu turu kazanmamız lazım. Ege ölme.
Kazanalım. Benim canım otomatikman gidiyor. Zehirlediler beni. Zehirlendim, zehirlendim. Öldüm, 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 öldüm. Hadi be. Turu kazandım, maç bitti.
Evet. <laughs> Eşit eşit.
Berabere, berabere yazdı.
Evet.
Sıfır kupa verdi.
Berabere. Var bir.
Sana artı sıfır kupa verdi. <laughs> Artı sıfır.
Evet.
Karşı takım da sıfır oldu ya.
<laughs> Evet. Öyle olması gerekiyormuş. Ben de bu karakteri almayacağım. Ben Colt alacağım. Colt çok güzel oynuyor.
Ben de Grey'li alacağım.
Yeni karakter seçi diye bir havalara giriyor. Ege bak, güçsüz karakter seç ki karşısı da güçsüz olsun. Ben ondan sonra Shelly'yi alacağım.
Aa, karşıda da Grey'li var.
Evet. Bak, bak bakalım kim gebertiyor, kim geberiyor.
Grey karşı Grey. Bam bam. Bum teke tek.
Kim geberiyor, kim gebertiyor.
Bum bum teke tek. Bum teke tek. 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 Bum bum teke tek. Yanımızdaki de iki dakikada ölmüş.
İnternet çekmiyor, ben ilerleyemiyorum.
Bum teke tek. Bum teke tek. Bak şimdi oradan oraya nasıl ışınlandım? Gördün mü?
Kanka işe yaradı mı?
Evet.
Ha, çok işe yaradı.
Evet, işe yaradı. Bu. Bak mesela onun şeyinden kurtuldum Frank'in.
Aa, beni öldürdü.
Boom teke tek, boom boom teke tek. Boom teke tek, boom boom teke tek. Boom teke tek, boom boom teke tek.
Ege yürü git öl ya ama.
Boom teke tek, boom teke tek, boom teke tek, boom teke tek.
Kanka yürü git öl.
Na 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 na.
Ege yürü git ölsene.
Boom teke tek, boom boom teke tek.
Ya ne diyorsun ya?
Boom teke tek, boom boom.
Deliriyorum. Ya oho.
Öldüm öldüm.
İki dakikaya geliyorum. Wow.
Gold. Lan ben açayım lan. Ben açacağım.
Wow. Ege hayır. Olmaz, senin açtığı şarkılar güzel değil.
Bu şarkıyı biliyor musun? Hı? Hı? Bilmiyor musun?
He bu şey.
Dımbadırım ozanım. Arkadaşım yağlı zafer ozanım. <laughs> Kaybetme garantili.
Şey takımdan ayrıl. Takımdan ayrıl. Bekle.
Yağlı zafer ozanım. Ankara'da dokuz tümen ozanım. Ankara'da dokuz tümen ozanım.
Hadi hazır ol.
Yiyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Sus ya. Ya sus. Kırmızı seni kırmızı. Kırmızı seni kırmızı.
Beni yenebileceğini mi sandın? <laughs> Yanılmışsın. Yanılmamışsın. <laughs>
Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum.
Ay düşüyordum. Ben
Arkadaşlar şey oldu.
şey oldu.
Oyun kendi kendine oyun oyun kendi kendine bug'a girdi.
Ben ilk Nisa zannettim.
Şey oldu.
Benim de bug'a girdi. Kanka kaybetme garantili. O benim kaybetme garantili.
Kazanmak garanti, kaybetmek garanti.
Şimdi bir an gaza gelip güçlendirecektim. Şimdiki aldığım karakteri de asla öyle bir şey yapmayacağım.
Edgar.
<laughs> Kesinlikle öyle bir şey yapmayacağım. Yap, yapamam. Evet, kaybetme garantili yani bunlar.
<laughs> Anladım.
Oh my god, kaybetmek full garanti. Kazanırsam var ya çok şaşırırım. Çok şaşırırım hem de. Çok şaşırırım. Ne falan olurum. Yani bak burada Ege'yi öldüremeyeceğim.
Hadi lan duello oynayalım. Duello oynayalım.
Var ya bunu oynayamayacağım biliyor bak bunu burada Ege'yi öldürüp de bu turu kazanırsam çok şok olurum. Hani ne falan olurum <laughs> yani. Ya bak kaybettim. Hiper şarj. Oha benim Edgar'da hiper şarjım mı varmış? Evet, haberim olmaması peki.
Var mı? Var mı? Var mı?
Çok bak.
Var mı?
Şimdiki aldığım karakteri de şu anda ilk başta ya da vazgeçtim. Ben bu karakteri en sona bırakıyorum.
Var mı? Var mı? Hadi hazır ol.
Bunu en sona bırakacağım.
Hazır ol.
Bunu alacağım.
En sona da bu karakteri bulacağım. En sona bıraktığım karakteri birden çok güçlendiresim geldi.
Edgar.
Hayır değil.
Bakalım.
Çok güçlendiresim geldi.
Mortis.
Ama bu da kötü oynuyor.
Sen benim karakterlerime bak.
Ben yine kaybettim. Ha ya ben öldürdüm ben. Tamam. Benim işim. Okey. Atınca bayrakça töre denince, dört yaman sığınma ince denince, atınca bayrakça töre denince.
Boş yere attın onu.
Ya Ege! Ben de şarkıyı açarım, bana bir güç gelir. Yıldızın ışığını görünce, yıldızın ışığını görünce,
Aa!
ya!
Sinirlendim bak orada. Bak orada sinirlendirdin. Bak orada orada sinirlendirmeseydin, orada sinirlendirmeseydin ölüyordum. Orada sinirlendirmeseydin ölüyordum.
Ya ben oynamıyorum, oynamıyorum.
Ben hiç Bibi ben hiç ben hiç Bibi'ye Bibi'ye Grey'le falan da geçmedim.
Saçımın halini.
Tamam hadi oy, oyna oyna.
Kendimi öldürdüm ya. Hayır. <laughs>
Niye, ne oldu?
Bir yedi yedi kafir azalır. Yürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Spike mı?
Evet, var mı? Hı? Spike sende var mı? Yok. Ben nasıl kazanıyorum? Bak diyor kazınma, ay kaz, kazınmaz, kazanmazsan saçımı mahvederim. Böyle kafamı böyle böyle vuracağım. Ya hiç tutturamıyorum, kaçıyor ya. Kanka kaçma artık. Neyse sen bana bulaşma, ben sana. Aa, telefonu ikiye kıracağım şimdi sinirimden Ege. Ciddiyim, yapacağım bak.
Ben de ben de ee, ben de şey sen oradan ne yapmaya çalışıyorsun?
Sana ne ya?
Aa!
Orada orada dondursaydım var ya. İşim bitmişti.
Görürsün sen bir dahakinisine, bir dahakinisine.
Bir şey diyeceğim. O hızlanmayı aç, açman daha benim için daha iyi olacak.
Son karakterim.
Oha! Yuh!
Son karakterim.
Arkadaşlar şu ikisini göre, görüyor musunuz? Bak beni sinirlendirmeyecektin. Beni sinirlendirme... Aa! Beni sinirlendirmeyecektin. Beni sinirlendirmeyecektin.
Kafam döndü. Hayır.
Beni sinirlendirmeyecektin bak.
Görürsün sen.
Bir de beni gebertiyor ya.
Bak seni gebertirim bak.
Aa.
Valla bak böyle bir yaparım, tamam mı?
Teslim olmak yok.
You after all.
Maymun labirenti.
<laughs> After all.
Maymun labirentini seçtim.
He?
Labirenti seçtim.
Ege şu karakterini değiştir artık.
Hayır.
Sabahtan beri aynı karakterlerle yarışıp duruyor. Başka karakteri yok gibi ya.
Benim Frank yeter zaten.
Başka karakteri yok gibi. Kanka ne, senin kanka bir şey değil mi? Senin bir sürü karakterin var ya şeyde.
Evet. Evet.
Yalnız canım Brawl Stars'ta karakterin var da gerçekte karakterin yok. Ya.
Senin... Oo.
<laughs> İyi soktum ama.
O nasıl bir laftı lan? Bak beni sinirlendiriyorsun bak.
Ben dumandan öldüm bu arada.
Yo ben öldürdüm.
Aynen. Al lan. Bu sefer ölmezsen benim adım Belinay değil lan.
Beni sinirlendiriyorsun bak.
Benim adım İdil. <laughs> Brawl Stars'taki adımı İdil koyacağım. Görürsün gününü. <laughs> Tamam mı? O kadar parayı verir. Bir sürü var zaten elmasım, birazcık elmas harcamış olayım. Tamam, ben adımı İdil diye değiştiriyorum.
Niye?
Canım İdil olmak. Kaç elmas? Oha doksan elmas istiyor. O kadar elmas veremem. Kusura bakma. Zaten şurada yüz sekiz tane elmasım var. seksen elmas alsam olur ama. seksen elmas
Bak bana ben elmas alıyorum alıyorum bana tekrar geliyor.
Hello. Bana da öyle.
Bak
Ben çok fazla harcadım şu ana kadar elmas.
ben de yüz otuz beşe çıktı.
Ay sevdiğim şarkıyı açtım. En sevdiğim şarkı ne benim?
Aman güzel yavaş yürü.
Aynen.
Aman.
Su gibi zaman geri gelmiyor.
Lan takımdan ayrılmışsın.
Güzel, evet. Sürekli kaybediyorum. Kaybetmekten bıktım. Bugün oynayamıyorum. Bak gerçekten ben bugün oynayamıyorum. Bugün ne olduysa oynayamıyorum.
Tamam ya tamam, dostluk savaşı oynayamayalım. Tamam dostluk savaşı oynamayalım.
Gülüşü var ya düşman çatlatıyor.
Dostluk savaşı oynamayalım, gir hadi.
Memleketin dört yanında senin. Ben normalde de oynayamıyorum ki. Ben bugün oynayamıyorum.
Bir şey olmaz. Ha bak video çekiyoruz bak.
Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor.
Ya hadi.
En güzel günlerimiz geçmişte.
Arkadaşlar ben şunu dövüp geliyorum.
Dereden çok su.
Arkadaşlar dövdüm dövmesine de girmiyor.
Yarın gülüşü var ya düşman çatlatıyor.
Heh. Gir gir. Oh be. Tamam ya.
Memleketin dört yanında senin gibi esiyor.
Elim acıdı ya.
Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma gelmiyor.
Hazır olsana.
Çatma yarın taşlarını içimleri vermiyor.
Lan hazır ol lan.
Sakla haydi gözyaşını düşman seviniyor. Tek seferlik dünya. Tek dünya. Üç gönlü kömüre de dert olsa sığmıyor.
Sesi kız sesi. Lan sesi kız.
Hı, oldu.
Tamam. Ha sen. Tamam böyle dursun böyle dursun.
Geri gelmiyor. Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler. Dereden çok sular aktı gelmez bir daha gider. O yarın gülüşü var ya düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok.
Spike mı?
Kışlarına kış gelmiş gibi bakma gelmiyor.
Spike. Kanka arkada Spike var.
Bana ne? Diyor dayanamıyorum ah içim eriyor. Oralar memleketin yerinde senin seviliyor.
Bildiğin şu Miraç'tan daha şey e, daha çok kupası olan Spike var ya.
Kanka bana ne bu arada?
Kan
İstiyorsa çok fazla olsun kupası, istiyorsa çok az olsun. Umurumda mı?
Kanka bana ne bu arada? Kanka ölüyorum bu arada.
Tek seferlik dünya bu bir daha gelinmiyor. Gönlü kömüre de dert asasım.
Aa!
Ya ben öldüm.
O zaman beni izle.
Seferin taslarını içim vermiyor. Sakla haydi göz yaşını düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu bir daha gelinmiyor. Üç gönlü kömüre de dert tası sığmıyor.
Bir şey diyeceğim. Hepsini de ben öldürdüm bu arada.
Ablayı.
Hepsini de ben öldürdüm bu arada.
Where she go?
Ah, where she go, she go on back, she go on back.
Bakayım kaç kişi öldürmüşüm. Beş kişi öldürmüşüm.
Cause I'm in love.
Sen sıfır kişi öldürmüşsün.
Back. Saçı saçını saçını göre karını karını böyle olan tabi.
Kanini kanina a kaka kanina kanina a kaka kanina kaki kaki kaka kanina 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 kaka kina kina kaki ki kana.
Cause I'm in love. On back. Saçı saçını saçını göre karını karını böyle olan tabi. Cause I'm in love. She go, she go on back.
Düştüm.
Kazan kaybetme garanti. Where she go, she go on back. Kanka ben bunu değiştireceğim. Bu ne ya? Ben niye bunu aldım? Salak mıyım? Ben niye aldım?
Ben de şöyle.
Öbür eli El Primo'yu deneyeceğim. Oynamadığım karakterle oynuyorum bu ara. Fark ettin değil mi?
Back, back, back. Oo, as. As var. As, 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 as. As, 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 as.
Kanka ne diyor?
As. Onun ismi As. Ba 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 ba.
Kanka sen şarkıyı söylememeye başladın.
Hangi?
Şarkı açtığını söylerdin. Kanka benim internet gitti bak. Bak bir.
Tamam kanka.
<laughs> İnternet gitti, yürümüyor.
Tamam kanka ras. Tamam kanka ras kargo.
Ben öldüm mü?
Evet.
Ben ülerle ülerle üle üler kaldı. <laughs>
Niye oynamıyorsun bak?
Kanka kaldı kaldı.
Sen Brawl Stars'ı sil tekrar yükle.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. O hep öyle olursa Brawl Stars'ı e, silip tekrar yüklemen lazım.
Şey şey geldi.
Bunu biliyorsun değil mi?
Adı neydi lan? Bot geldi kanka, bot oynuyor. Gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Senin botun öyle durdu. Hiçbir şey yapmadı, öldün.
Seçme kahve borcum.
Kaybettik senin yüzünden.
Ben ne yaptım be? Ya bu çok kötü bir şarkı.
E, telefonu dondurdun.
Ben bunu çok sevmiyorum. Ben İngilizce şarkıları daha çok seviyorum. İngilizce bence daha güzel. Ama bazıları da İngilizce sevmiyor. Allah Allah.
Ne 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 ne.
Daha güzel bir şarkı açacağım.
Hadi hazır ol. Belalım, belalım, belalım.
Delalım, delalım, olalım. Bu sevdalar boşuna, ey bu sevda.
Belalım, belalım, belalım.
Bir sus. Delalım, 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 delalım.
Savaş seçeyim.
Diyarbakır yoluna, hey Diyarbakır yoluna. Doydum düştüm doğruna, ey doydum düştüm doğruna. Bu sevdalar boşuna, ey bu sevdalar boşuna.
Feel the power of music.
Sen o, sende o kostüm mü var?
Delalım, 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 delalım. Boşuna, ey bu sevdalar boşuna.
Oha lan, yanında Tara.
Delalım, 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 delalım.
Lö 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 lö. Kokmuş sesini. Ee, iğrenç kokuyor senin. Sen erkek. Ee, e, öldürürüm bak seni.
Çok Ertuğrul çok güzel oynuyor. Ben bunu zaten El Primo. Larına, esber aksılarına, doydum yüzüne, ey bak gözümün yaşına.
Sesi kız, sesi kız.
Sevdalar boşuna,
Sesi kız.
Feel the power of music.
delalım, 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 delalarım.
Ve bağırma.
El Primo!
Boşuna, ey bu sevdalar boşuna.
Showtime.
Delalım, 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 delalarım. Ege?
Bana ne, sen de
Hayır ya, ben bunu güzel oynuyorum.
Ben daha güzel oynuyorum.
Ee, git başka karakter al. Benim aldığım şeyleri
Sign here with your knife.
Sence ne aldım?
Byron. Kesin Byron aldım.
Byron değil, Bio. Şaka şaka. Byron. Aa.
Sign here with your knife.
Ya o buymuş ya. Ben de başka bir arkadaş.
That was a big mistake.
Benim görevim insanları zehirlemek. Ama öldüm. Bul bunu öldüreceğim. Sana bir şey diyeyim mi? Ben bul karakterini alacağım.
Belalı.
Buy a thousand, get one free.
Of, o, onu havada yakaladı, ben de şey yaptım. Çok güzel. Bul, yanımızdaki bul. Çok güzel oldu.
Cannot be!
Evet abi, onu ben yaptım. Sen yüzünü e, göstererek oyna.
Try some snake oil extract.
Hadi.
Ya ben oynamayacağım bugün.
Sesi kız.
Ben, ben bugün full kaybediyorum. Bugün benim kaybetmem.
Bir şey olmaz.
Yok ben kaybediyorum. Ben içeri girip halay çekeceğim. Kendi kendime halay. Neyse ben kendi kendime halay çekeceğim. Sizlere sulara, sizlere sulara.
Neyse. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Bay bay. Ablamı dövmeye gidiyorum.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ablamı dövmeye gidiyorum. Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Burada.
Görüşürüz.
Bay bay.